Nasıl safım? Nasıl safım ya?
Sen evet ne kadar safsın yani.
Bir şey diyeceğim.
Tabii ki.
Hayatımda özür dilerim.
Çakal.
Yayında değildik dediğin an kadar boş bir ifade görmemiştim yüzünde.
Ben hemen inanmış. Garip oturdum bir de böyle.
Sen o kadar olayın üzerine geldin bir de buraya oturdun yani.
Evet ya.
Sen bunların üzerine yayının devam edebileceğini mi zannettin ya?
Nasıl kendim üzüldüm şu an.
Vallahi harikaydı. Evet.
Nasıl temiz kalpli bir insan.
Teşekkür ediyoruz size de.
Allah bağışlasın.
Haberiniz yoktu ama güzel katıldınız arkadaşlar.
Bayağı.
Artık Özge ile iki kelime konuşalım. Özge.
Efendim?
Ay ben seninle konuşacaktım.
Söyle. Söyle hayatım, artık seni dinliyoruz.
Ben de Özge'ye döndüm. Ha.
Artık beni dinleyin bence de.
Ay pardon.
Seni dinliyoruz. Söyle hayatım.
Gökhan Tepe'ye bir sorum var benim.
Evet.
Gökhan Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizi sormalı.
Çok teşekkürler, ben de iyiyim. Gökhan Bey, hayranlarınızdan gelen eski mektupları sakladığınızı söylemiştiniz ve bu mektupları da sergileyecektiniz. Hala böyle bir düşünceniz var mı?
Var tabii ama yani hepsini sergilemek mümkün olmayacak. Çünkü bir dönem çuval çuval geliyordu. O zaman ne Twitter vardı ne Facebook, şimdi reklam gibi oldu ama hani bir sosyal medya yoktu.
Doğru.
Ve bize mektuplar gelirdi. O kadar <laughs> eskiyiz yani.
Ne dedi? Ben doğru dedim.
Sosyal medya isimleri saydı.
Reklama giriyor gibi geldi hocam.
Ha, neyin ismini saydın?
Twitter.
Şeyleri. Sen
Sosyal medya şeyleri yoktu.
Ha, sosyal medya. Saydın, güzel. Haftaya yokuz.
E tabii.
Harika.
<laughs>
Tebrikler. Arabanın markasını falan da söyle istersen, onlar tam olsun.
Bana da bu yakıştı.
Saklıyor, bir dakika, anlayamadım. Saklıyor musun hala bütün mektupları?
Sakladığım mektuplar var. Var. Ya hepsini saklamak mümkündür. O zamanlar kapılara gelirdi, şirketimizin kapılarına gelirdi çuval çuval mektuplar.
Evet.
Yani tabii elimizden geldiği kadar hepsini okumaya çalışırdık. Bizim için çok duygusal anlar aslında. Şu anda duygusal. O dönem için tabii o kadar çuval mektubu.
Ben bir şey söyleyeceğim. Mektup geliyor mu hiçbirinize? Geliyor değil mi?
geliyor.
Geliyor mu? Sana gelmiyor mu?
Geliyor.
Mektup.
Mektup.
Mektup geliyor mu? Aha, faturalar.
Evet aynen bayağı.
<laughs> Hayranlarınızdan mektup geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Abi ben bir şey söyleyeceğim. Mektup yazan kim yazıyorsa alnından öpüyorum.
Aynen. Aynen.
Bakın yani bu sosyal medyanın olduğu bu dönemde yazmak o kadar kolay ki. Tabii yani evde bilgisayarı olmayan, interneti olmayan da herkesin olduğunu kabul etmiyoruz ama olduğu halde oturup kağıdı alıyorsa, kalemi alıyorsa, oturup uzun uzun yazıyorsa abi kimse yaptıramaz bugün kimseye böyle bir şey.
Çok kıymetli bir şey ya.
Aynen öyle.
O kadar kıymetli.
Karışık kaset gibi bir şey.
Bayağı.
Emek isteyen bir şey.
Bugün gelen çok daha kıymetli bir şey ya.
Emek isteyen bir şey çünkü. O zaman şu anda çok kolaylaştı.
Evet.
Bize o zamanlar ulaşamıyorlardı.
Bir şeyler çıkıyor mu hala?
96.
Mektupların içinden bir şeyler çıkıyor mu?
Şimdi ara ara tabii bir nostalji yapıp ara ara bakıyorum. O kadar saf ve temiz cümleler, o kadar güzel cümleler.
Yo yo bir şey koyuyorlar mektubun içine. Gül yaprağı, başka gül kurutan var değil mi?
Tabii gül kurutanlar var tabii. Benim resimlerim bolca çıkıyordu. Çoğuna da dönmeye çalıştık ama.
Bir yerde yanlış yapıyorlar. Yazdıktan sonra kokusunu sıkıyor. Kendi kokusunu.
Evet, çok evet.
Mektup bir geliyor orası dağılmış böyle. Hiçbir şey görünmüyor. Ama gerçekten helal olsun. Hala mektup yazan varsa.
Ve fırsat bulup da sergilemeyi isterim açıkçası ama tabii şimdilik bu bir hayal.
Peki.
Başka soru Özge?
Başka sorum var.
Artık o kadar beklemiş.
Peki, evet.
Tabii canım, Özge şu anda intikam ateşiyle soruyor zaten
Birikti birikti. Evet.
Tabii var.
yani şey değil.
Aynen öyle.
Evet.
Özge Özpirinççi'ye var sorum.
Kime?
Özge
Özge'ye, evet.
Kendisi.
Evet. Özge Hanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bugüne kadar yapamadığınız ama yapsam süper olur dediğiniz şeyler var mı?
Evet, paraşütle uçaktan atlamak. Bu yaz yapacaktım.
Atlamadın mı?
Hayır ama hava şartlarından dolayı yapamadım. Hatta Selçuk'taydı. Biz de Tire'de çekim yapıyorduk.
Hayko Cepkin'le.
Yo, Hayko muhtemelen orada olur ben gittiğimde.
Yok. Selçuk'ta Hayko atlıyor ya.
Evet, hep atlıyor orada.
Hayko inanılmaz. Paraşütün artık yani felaket bir adam. Bizim
Onu yapmak istiyorum, aynen.
Evet.
camianın hepsi atladı Hayko ile beraber.
Kendi atlıyor bir de artık, o eğitimini almış. Tek başına atlıyor yani.
Evet.
Onu istiyorum.
Paraşütle atlamak. Var mı hayalini söylemek isteyen? Çok böyle bir şey, ileride şunu yapmak istiyorum diyen.
Yani
Burcu, var mı bir hayalin?
Muhakkak vardır tabii.
Dünya çapında bir oyuncu olmaktır yani büyük ihtimalle. İnşallah. Peki.
Paraşütsüz atlamak.
Paraşütsüz atlamak. Aa, büyük hayal. Büyük hayal. Bir kere atlayacaksın. Tek hayalini o gün gerçek zirvede bırakacaksın yani.
Zirvede bırakıyor. <laughs>
Bir daha hayalini de anlatamayacaksın zaten kimseye. Benim şöyle bir hayalimi gerçekleştirdim diye.
Efsane.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.